Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda uzatmalar bölümünde bulunan 95 gen ila 101 gen arası oyuncu paketini toplamda 10 hesapta açacağım. Bakalım açacağımız paketlerden hangi hesaba yüksek gen oyuncu çıkacak. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Ne yapıyoruz? Hemen ilk hesaptan tabii ki de videomuza başlıyoruz. Benim bu hesapta puanımı sizlere söylemem gerekiyor. Bakalım hangi hesaba daha pahalı kart çıkacak merak ediyorum. Ve bu paketlerden sizler hangi oyuncuları çıkardınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. 95 gen 101 gen arası oyuncu paketimiz bir gün sonra, yani Perşembe günü bu paketin yenilenmesi gerekiyor. 1000 puanı ilk hesapta harcıyorum ve bakalım. Ya paket çok da iyi değil ama hangi kartları çıkardınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Baktığımızda bir tane 95 tam 4 tane 96 gen oyuncu görüyorum. Yani eskisi kadar güzel paketler değil maalesef. Şanslı olduğumuz takdirde iyi kart çıkabilir tabii ki. Ama maalesef şu an şanslı değiliz. Bakalım en pahalı kart hangisi? O kartı almak istiyorum. Ekranlarınızda görmüş olduğunuz tüm kartların fiyatı 15 milyon. Evet. O zaman ben buradan rastgele bir tane kartı almak istiyorum. Hangi kartı alalım? Mesela Benzema kartını buradan bir alalım. Centuria'lar etkinliğinden Benzema kartını ilk hesaba aldık maalesef ve güzel bir başlangıç yapamadık. Bir sonraki ikinci hesaba geçelim bakalım. İlk hesapta videoyu çok güzel bir başlangıç yapmamış olabiliriz ama belki ikinci hesaptan iyi bir kart çıkabilir. 95 ve 96 gen dışında 97-98 gen kart bekliyorum. 5 tane 96 gen oyuncu çıkıyor. Baktığımda Campos kartı, Salah, Seedorf, Robertson ve Kaka kartı burada. Peki hangi kart daha pahalı? Ben bir tahmin yapmak istiyorum. Ben burada Salah kartının daha pahalı olduğunu düşünüyorum. Fiyatı kontrol etmem gerekiyor. Robertson dışında geriye kalan 4 tane 96 gen kart fiyatı 16 milyon ama Robertson kart fiyatımız 21 milyon. O zaman bu kartı buradan bir alalım. Centuria'lar etkinliğinden şu an videoda ikinci kartı alıyorum. Yorumlarda falan bu paketlerin bayağı bir kötü olduğunu görüyordum ama bu kadar kötü olacağını hiç düşünmemiştim. Belki gelebilir. 3. hesaptayız. 98 gen Kane çıkardık. Evet. UCL etkinliğinden Kane kartı burada, Musiala'yı görüyorum, Füllkrug, Aubameyang ve Kvaratskhelia kartı. Ama en pahalı kart, yani en yüksek gene sahip kart 98 Harry Kane kartı olduğu için ben burada en pahalı kartın Kane olacağını düşünüyorum. Fiyata baktım şu an. Kane dışında tüm kartlar 15 milyon ama Kane kart fiyatı 21 milyon maalesef. Hemen onaylı diyelim. Yani en azından bu pakette, bu hesapta uzatmalar paketinden diğer hesaba nazaran 98 gen oyuncu çıkarmayı başardım. Belki geriye kalan son 7 hesapta 101 gen veya 100 gen oyuncu çıkabilir. Bu pakette videoda şu an rekor 98 gen. 98 gen dışında 99 veya 100 gen falan oyuncu bekliyorum tabii ki de. Ödüllere baktığımda 99 santrafor Messi kartını görüyorum. Evet, ödüllere baktığımda burada 4 tane 96, 1 tane 99 Messi kartı bulunuyor.
En pahalı kart Messi kartı zaten. Diğer kart fiyatlarına bakmama hiç gerek yok. Sadece merak ediyorum Messi kart fiyatı ne kadar şu an? Fiyatı anında kontrol ettiğim zaman 153 milyon Messi kart fiyatı olduğunu görüyorum. O zaman ben buradan Messi kartını alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. 98 az önceki hesaba Kane kartı ama bu hesaba 153 milyon coins 99 Santrafor Messi kartını çıkardım. Ve paketimiz geldi ve şu an paket ekranımızda. Buradan hangi kart geliyor acaba? Tabii ki de Arjantin bayrağı, devamında bir Santrafor ve 99 gen Messi kartı, hayırlı uğurlu olsun. Oyuncuların bölümüne geldiğim zaman Messi kartını işte burada buldum. 144 milyon coins'ten aslında bu kartı satabilirim. Şu an belki hesapta kullanabilirim aslında. Fena bir kart değil, zayıf ayağı 5. Bu hesapta 99 Kane kartını kullanıyorum. O yüzden ben Kane kartını sattıktan sonra hesapta Messi kartını kullanmak istiyorum. Daha iyi. Bakalım artık. Ben bu hesapta Messi kartını kullanmak istiyorum. Paketlere bence güzel devam ediyoruz. Sıradaki 1000 puan ve bakalım 10.000 puan vardı toplamda bu hesapta. Ne geliyor? Evet, yine kötü başladık maalesef. 96 gen Abdülkerim Bardakçı burada. Watkins'i görüyorum. Unai Simon, Mark Reus ve Dubravka'yı çıkardık. En pahalı kart belki kaleci olabilir. Burada en pahalı kart 17 milyon coins'ten Abdülkerim Bardakçı oluyor. O zaman bu kartı almam gerekiyor tabii ki de. Kartımız hayırlı uğurlu olsun. 6. hesaptayız. 16.000 puanım vardı bu hesapta. Bayağı fazla ve kartlara baktığımda Modric kartı, Müller kartını görüyorum. Tekrardan Marco Reus çıkardık. Malen ve Akanji kartı burada. 98 Müller MF olduğu için bilmiyorum kart fiyatı iyi olur mu? Ama en pahalı kart Modric gibi geliyor bana. Söylediğim gibi fiyatları kontrol ettiğim zaman en pahalı kart Modric kartı olduğunu gördüm. 19 milyon 600 bin coins'tan ben Modric kartını buradan alıyorum. Yani MF Müller kartı pozisyon zaten çok fazla kişinin kullanmadığı bir pozisyon. O yüzden fiyatının iyi olmadığını söyledim ve öyle oldu zaten. Bir sonraki hesap son 4 hesap kaldı sanırsam geriye. Son 4 hesapta bakalım hangi kartlar çıkacak. 7. hesap ve 7. paketteyim. 1000 puanı, 10.000 puanım vardı hesapta ve 1000 puanı harcadım. Oyuncularım şu an kartlar 5 tane 96 gen maalesef. Hangi kart daha pahalı olur bilmiyorum. Tahminde bulunmak isterdim ama ben tüm kart fiyatlarının 15 milyon olacağını düşünüyorum. Söylediğim gibi kart fiyatları birbirine çok yakın ama en pahalı kart 17 milyon coins'ten Crash kart oluyor. O zaman bu kartı hemen hangi etkinlikti bu? Şekil değiştirenler etkinliğinden evet bu kartı alalım bakalım. Bu hesapta ben genelde şanslıyım ama bakalım şimdi öyle olacak mı? Sıradaki uzatmalar paketinden ödülümüz Yani fena değil. 98 Rice kartını aldık. Tots etkinliğinde bulunan Rice kart fiyatı 28 milyon coins. Alalım bakalım. Yani kötü kartlar çıkmıyor gerçi. 4 tane bazı hesaplara 5 tane 95 gen pardon 96 gen oyuncu falan çıkıyor. 98 Rice kartı hiç de fena değil ama az önce sanırsam 3. hesapta Messi kartı efsane ötesi oldu gerçekten. Bakalım son geriye kalan iki hesaba hangi kart geliyor? 9. hesap son 2 paket kaldı geriye ve 9. hesapta paketten yani Jairzinho kartı Tot etkinliğinden belki pahalı olabilir. Dembele kartı aynı şekilde. Bakalım kart fiyatları aynı, o yüzden ben buradan Jairzinho kartını almak istiyorum. Son bir hesapta 100 gen oyuncu çıkacak mı acaba bu paketten? Son hesaba paketten hangi kart geliyor? Bakalım 100 gen oyuncu var mı? Yok maalesef. 4 tane 96 gen oyuncu, 5 tane 96 gen oyuncu ekranlarınızda. Ruben Dias kartı daha pahalı olur. Ben burada en pahalı kartın Ruben Dias kartı olacağını düşünüyordum ama 96 gen sol bek Euro etkinliğinde bulunan bu kart daha pahalı. O zaman kartı alacağız ve videomuzu bitireceğiz. Tamamdır. Fiyatı söylemeyi unuttum bu arada, 21 milyon coins. Tamamdır. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizler birlikte tam tamına 10 hesapta uzatmalar bölümünde bulunan 95 artı oyuncu paketini açtık. Paketten bir hesaba Messi kartı 99 santrfor Messi kartını çıkardım ve o kart sayesinde 153 milyon coins kasmayı başardım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve sizler bu paketlerden hangi oyuncuları çıkardınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.